Önceki dönem belediye başkanlarım, çok değerli muhtarlarım, teşkilatımızın kadın kolları başkanı, çok değerli gençlik kolları başkanları, değerli kardeşlerimiz. Öncelikle mesai arkadaşlarımız, ben bugün hepinize saygıyla selamlıyorum. Bugün Kaynarca'yı bir ziyaret edelim dedik. Kaynarca'ya uzun zamandır gelmedik. Özellikle şu anda içinde bulunduğumuz buradaki rahmetli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Aziz Duran'ın ismini taşıyan bu parkı hem ona yakışan hem Kaynarca'ya yakışan bir hale getirip Kaynarcalı hemşehrilerimizin çocuklarıyla beraber eğlenebildiği sosyal bir mekan olmasını arzu ettik. Biraz geç kaldık biliyorum ama şükürler olsun başladı. Şu anda en geç Mart ayı diyorlar. Allah nasip eder de bir aksilik olmazsa Mart ayında hizmete açılmış olacak. Kaynarca'nın her mahallesinde hem teşkilatlarımızda hem belediye başkanımızda, muhtarlarımızda olmaya çalışıyoruz. İmkanlar el verdiğince Kaynarca'mızın hak ettiği, bugüne kadar eksik kalmış olan ne varsa ya da bundan sonraki süreçte gençlerimizin, kardeşlerimizin istediği ne varsa onu yapmaya çalışıyoruz. Bir taraftan sokaklarımızı düzeltmeye çalışırken diğer taraftan altyapı, üst yapı çalışmaları, içme suyu hatları, göletler, hiçbirini eksik bırakmıyoruz. Şu ana kadar iki bin yirmi beş yılı yatırımı Kaynarca'ya tam beş yüz milyon arkadaşlar. Bunu bilin. Şu ana kadar başlamış, bitmiş ya da şu andaki başlamış projeler. İnşallah Perşembe günü atacağımız imzayla Kaynarca'mıza, gençlerimize gençlik merkezi, yüzme havuzu, futbol sahaları kazandırmaya devam edeceğiz. Başka bir şey daha, inşallah, inşallah Millet Bahçemizin de kısa süre içerisinde proje çalışmaları bitecek. Kaynarca'mızda da her ilçemizde olduğu gibi çok estetik, kullanışlı, sosyal açıdan insanımıza huzur veren, kaynaşma ortamını oluşturacak bir millet bahçesini de hayata geçireceğiz. Bir başka şey daha söyleyeyim. Özellikle şu andaki Kaynarca merkezden geçen eski Kandıra Caddesi, Hasan Akgün Bulvarı. Arkadaşlarımız bir çalışma başlattılar. Burayı da Kaynarca'nın ışıl ışıl bir caddesi haline getirmek için çalışmaları başlattık. SEDAŞ'la görüşüyoruz. İnşallah direklerle beraber caddemizi de aydınlatacağız. Tabii bunları yaparken eksik kalmayacak mı? Kalacak. Hayat değişiyor.
Hayat değiştikçe talepler değişiyor, ihtiyaçlar değişiyor. Biz bugünkü taleplerin, bize gelenlerin, iletilenlerin en iyisini yapmaya çalışırken yarınlarla ilgili de daha güzel bir Kaynarca, daha güzel bir Sakarya, daha yaşanabilir bir Türkiye olması adına başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Cumhur İttifakımızın genel başkanlarına, sayın milletvekillerimize, genel başkan yardımcımıza, belediye başkanımıza, meclis üyelerimize, teşkilatlarımıza, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, yani sonuç itibariyle bu ilçede doğmuş, büyümüş, bu ilçede hüküm sürmüş ya da bu ilçenin geleceği için emek vermiş her kim varsa hepsine şükranlarımı sunuyorum. Ayrıyeten geçen ay itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımızla beraberdik ve gittiğinde arkadaşlarımıza selam söyleyin, çok çalışın dedi. Bu memleketin birliğe ihtiyacı var. Bu memleketin kardeşliğe ihtiyacı var. Bu memlekette ayrıştıran, ötekileştiren, dışlayan, yok sayan zihniyete prim vermeyin dedi. Onun için bu topraklar bizim, bu topraklarda bir ve beraber olmaya devam edeceğiz. Biz çalışacağız. Biz sizin taleplerinizi yerine getirmek için gayret edeceğiz. Sizler de inşallah bizim için kapı kapı gezip referans olup oy istediniz. Biz de sizin başınızı öne eğdirmeyeceğiz. Değerli başkanıma teşekkür ediyorum. Teşkilatlarımıza, değerli ilçe başkanlarıma teşekkür ediyorum. Kadın Kolları Başkanımıza, değerli ablalarımız arkada çok teşekkür ediyorum. Gençlerimize, muhtarlarımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel günlerde, daha güzel çalışmalarla, sağlık, birlik içerisinde buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. İl Başkan Yardımcımız da burada.